22 yaşında girdiği Yeniçeri Ocağı'ndan Osmanlı İmparatorluğu'nun baş mimarlığına yükselen ve bir ömre 92 cami, 52 mescit, 55 medrese, 7 darülkurra, 20 türbe, 17 imaret, 3 hastane, 6 su yolu, 10 köprü, 20 kervansaray, 36 saray, 8 mahzen ve 48 hamam olmak üzere 365 eser sığdıran bir deha. Yaşadığı dönem Osmanlı ve dünya mimarisinde Sinan Çağı olarak adlandırılan dünyanın gelmiş geçmiş en büyük mimarı. Kayseri'nin Ağırnas köyünden bir devşirme olarak çıkan Mimar Sinan'ın hikayesi, Osmanlı İmparatorluğu'nda sıradan ailelerin çocuklarının bile ne kadar büyük yükselme imkanlarına sahip olduğunun bir kanıtı gibidir. Abdülmennanoğlu Sinan, 1490 yılında Ağırnas köyünde doğdu. Ailesinin kökeniyle ilgili tartışmalar bugün bile sürmektedir. Ermeni veya Rum olduğunu iddia edenler olduğu gibi Hristiyan Peçenek Türklerinden olduğunu söyleyenler de bulunmaktadır. Mimar Sinan'ın yaşamı ve ailesine ilişkin belgeleri bulup ayrıntılı olarak inceleyip yayımlayan tarihçi, müzeci ve gazeteci İbrahim Hakkı Konyalı'ya göre Mimar Sinan'ın ailesi Selçuklulardan kalma, Müslüman olmayan, şaman inançlı Türk toplumlarındandır. Gerek dedesinin, babasının ve annesinin, gerekse belgelerde adı geçen diğer akraba isimlerinin Türkçe isimler olması onun bu iddiasını doğrulamaktadır. Tarihçi yazar Necdet Sakaoğlu da aynı noktaya dikkat çekerek Sinan'ın devşirildiği zaman Türkçe bildiği için diğer devşirmelere verilen Türkçe eğitimi almasına gerek görülmediğini belirtir. Yavuz Sultan Selim döneminde sadece dışarıdan değil, Anadolu'dan da asker devşirilmeye başlanmıştı. Bu uygulama sonucu Sinan 511 yılında devşirilerek Yeniçeri Ocağı'na alındı ve İstanbul'a getirildi. Mimar Sinan, Yeniçeri Ocağı'nda eğitimlerden geçerek 5 yıl sonra Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine katılır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ise Belgrad seferinde, Rodos seferinde ve Mohaç Meydan Savaşı'nda bir Yeniçeri olarak bizzat savaşır. 1533 yılında Kanuni'nin İran seferi esnasında ordunun Van Gölü'nü geçmesi için 2 hafta gibi bir sürede 3 kadırga yapması ona büyük bir itibar kazandırır. Karaboğdan seferinde ordunun Prut Nehri'ni geçmesini sağlamak için bataklık alanda günlerce uğraşılmasına rağmen kurulamayan köprüyü görev kendisine verilince 10 günde kurmayı başarması üzerine Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1538 yılında saray baş mimarlığına getirilir. Artık Yeniçerilik dönemi bitmiş, ömrünün sonuna kadar sürecek olan baş mimarlık dönemi başlamıştır.
Mimar Sinan yetiştiği Anadolu topraklarında Selçuklu mimarisine zaten aşinaydı. İstanbul'a gelince Bizans mimarisini de yakından tanıma fırsatı buldu. Bir Yeniçeri olarak Osmanlı ordusuyla seferlere katılması, yeni yerler, yeni eserler görmesi ve bunları yakından inceleme fırsatı bulması, Mimar Sinan'ın mimari görgüsü ve dağarcığını daha da zenginleştirdi. O böylece bunların hepsini birleştirip yeniden yorumlamak suretiyle yepyeni bir Osmanlı mimarlık anlayışı geliştirdi. Mimarlığının yanı sıra usta bir şehircilik uzmanı ve dahi bir mühendisti. Bir mühendislik harikası olan Süleymaniye ve Selimiye gibi eserlerden Şemsi Paşa gibi en küçük külliyesine kadar Mimar Sinan'ın yaptığı eserlerin hepsinde aynı ciddiyet, dikkat ve özen gözlenmekte, her birinde ayrı ayrı hayranlık duyulacak taraflar bulunmaktadır. Mimar Sinan baş mimar olarak Kanuni Sultan Süleyman, II. Selim ve 3. Murat'ın padişahlık dönemlerinde arka arkaya muhteşem eserler yarattı. Mimarlık dönemini kendi tabiriyle çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemi olarak üçe ayıran Mimar Sinan, çıraklık dönemi eserleri için Kanuni döneminde yaptığı Şehzade Camii, kalfalık dönemi için yine Kanuni dönemindeki Süleymaniye Camii'ni, ustalık dönemi içinse II. Selim döneminde yaptığı Edirne'deki Selimiye Camii'ni gösterir. Ustalık eserim dediği Selimiye Camisi, Türk Osmanlı sanatının ve dünya mimarlık tarihinin baş eserlerinden kabul edilmiş ve UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Sayısız eserlerinden biri de bir mühendislik harikası olan Kırkçeşme Su Tesisi'dir. İstanbul'da su sıkıntısının başladığı dönemlerde Kanuni Sultan Süleyman'ın talimatıyla çevredeki su kaynaklarını araştırıp bularak İstanbul'a 55 kilometre mesafeden suyu ulaştıran Mimar Sinan, 16. yüzyılda İstanbul'da yaşanan su sorununu çözmüştür. Hiçbir enerji kaynağı kullanmadan santimlerle ifade edilebilecek bir meyille suyu İstanbul'da 40 ayrı noktaya sevk etmeyi başarmıştır. Dünya çapında bir proje olan bu su hattı günümüzde bile hala çalışmaktadır. Mimar Sinan yaşamı boyunca yepyeni mimarlar yetiştirmek için de büyük çaba harcadı. Hindistan'da bulunan Taç Mahal, İstanbul'da bulunan Sultanahmet Camii gibi nefes kesen mimari yapıların arkasında da bir öğretmen olarak Mimar Sinan vardır. Sultanahmet Camii'nin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa ile Taç Mahal'in mimarları Mehmet İsa Efendi ve Mehmet İsmail Efendi, Mimar Sinan Okulu'nun öğrencileridir.
1584'te hacca giden Mimar Sinan, hac dönüşünde neredeyse 100 yaşlarındaydı. Ama o görevini büyük bir coşkuyla vefat ettiği 1588 yılına kadar sürdürdü. Cenazesi yaşarken bizzat kendisinin yaptığı Süleymaniye Camii'nde mütevazi bir türbeye defnedildi. Tüm dünyanın saygısını kazanmış Mimar Sinan'a hiç de hak etmediği iki büyük saygısızlık yapılmıştı. Birincisini bizzat kendisi yaşadı. Ömrünün son günlerinde saray tarafından evinin suyu kesildi. İstanbul'a binbir zahmetle suyu getiren Mimar Sinan susuz bir evde vefat etti. Gerekçesi ise son derece ilginçti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük paralar harcanarak getirilen ve 40 çeşmeden halkın kullanımına sunulan suyun özel hatla evlere çekilmesi yasaklanmıştı. Kanuni Sultan Süleyman sadece istisna olarak bu konudaki emeğini takdir etmek amacıyla bu yönde bir talebi olmamasına rağmen Mimar Sinan'ın evine su hattı çekilmesine izin vermişti. Fakat yıllar sonra hükmü veren Kanuni Sultan Süleyman da vefat edince bu ayrıcalık saray çevresinde göze battı ve bazı saray erkanı da kendi evlerine su hattı çekilmesi konusunda talepte bulunmaya başladılar. Bu kadar çok eve ayrı ayrı su hattı çekilmesi mümkün olmadığından çözüm olarak Mimar Sinan'ın evine çekilen su hattının kesilmesi uygun görüldü. Bu muameleye karşı Mimar Sinan'ın verdiği cevapsa şu oldu: Biz hizmetimizi dünyada bir bardak suya satacak kadar menfaat düşkünü değiliz. Biz hizmetimizi Allah için yaptık ve mükafatını da ahirette bekliyoruz. Dünyada evimize su verilmediği için müteessir değiliz. Mimar Sinan'a yapılan ikinci büyük saygısızlıksa vefatından 347 yıl sonra cenazesine karşı yapılan saygısızlıktı. 1935 yılına gelindiğinde Avrupa'da ırkçılık yükselmişti. Avrupalılar beyaz ırkı üstün ırk olarak görüyorlar, beyaz ırktan olmayan kimselerin uygarlık tarihinde yüksek noktalara ulaşamayacağını iddia ediyorlardı. Kendilerince Türkleri aşağılamak için de Türklerin beyaz ırk değil sarı ırka mensup olduklarını iddia ediyorlardı. Böyle bir ortamda aslında çok da gereksiz bir şekilde devlet katında bizim de beyaz ırka mensup olduğumuzu kanıtlama ihtiyacı hissedildi. Anadolu'da aralarında Selçuklu sultanlarından Alaaddin Keykubat, II. Kılıç Arslan gibi sultanların da bulunduğu on binlerce eski Selçuklu ve Osmanlı mezarları açılarak kafatasları incelenmek üzere toplandı. Aynı dönemde Mimar Sinan'ın da Türk olup olmadığının tespiti için mezarı açılarak kafatası alındı. Ölçülüp biçildi ve bizzat Atatürk'e sunulan raporda Türk olduğu belirtildi.
Bundan büyük memnuniyet duyan Mustafa Kemal Atatürk hemen orada yazdığı bu talimatla Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını emretti. Bu emir ancak 22 yıl sonra yerine getirildi ve Mimar Sinan'ın ilk heykeli Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin bahçesinde 1957 yılında açıldı. Ama Mimar Sinan'ın mezarından alınan kafatası bir daha yerine konulmadı. O dönem yapılan açıklamalara göre kafatasının ileride kurulacak olan Antropoloji Müzesi'ne konulacağı söylenmişti. Ancak öyle bir müze hiçbir zaman kurulmadı. Yıllar sonra yapılan restorasyon esnasında mezar tekrar açıldığında da Mimar Sinan'ın kafatasının yerinde olmadığı görüldü. Şu an nerede, kim kaybetti, nasıl kayboldu maalesef bilinmiyor. O, hayranlık uyandıran eserleriyle başta İstanbul olmak üzere bütün ülkeyi donattı. Ama biz koca Mimar Sinan'ın kafatasına bile sahip çıkamadık.